Bizim TV'den merhaba sevgili seyirciler. Son iki gündür Türkiye gündemi oldukça hareketli, hepimizin bildiği gibi. Bir yanda Rusya'da yapılan görüşme var ama bir yanda da Türkiye'de yine medyaya yönelik inanılmaz şeyler oluyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün Oda TV yazarı Barış Terkoğlu önce gözaltına alındı, daha sonra tutuklandı. Ardından diğer Barış, Barış Pehlivan dün gece geç saatlerde ifadeye çağrıldı. Onunla ilgili gelişmeleri soracağız. Gazeteci Murat Ağırel ifadeye çağrıldı. Tiyatro oyuncusu Turgay Yıldız ifadeye çağrıldı. Ve yine Oda TV dün gece geç saatlerde erişime kapatıldı BTK tarafından. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Hukuki süreci yakından takip eden Sayın Celal Ülgen telefon attığımızda. Şimdi Celal Ülgen, Sayın Ülgen hoş geldiniz efendim Bizim TV'ye.
Hoş bulduk. Teşekkürler Lale Hanım.
Şimdi durumu analizden önce isterseniz bu saydığım isimlerle ilgili son durumu bir paylaşalım izleyicilerle. Daha sonra bir analiz yapalım.
Elbette, elbette, elbette.
Evet, nedir şimdi Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Murat Ağırel, Turgay Yıldız?
Şimdi şöyle, Barış Terkoğlu Silivri cezaevinde
Evet.
ve tek kişilik bir şeyde, odada kalıyor.
Hı hı.
Yani sanki Barış Pehlivan'ın da oraya gideceği konusunda bir bilgileri var gibi geliyor bana. Bunu ilk kez burada açıklıyorum. Umarım olmaz. Barış Pehlivan serbest bırakılır. Fakat savcılık ifadesini aldıktan sonra hiçbir ilgisi olmayan Barış Pehlivan'ın savcılık tarafından tahliye edilmesi ya da salıverilmesi gerekirken sevk edilmesi bende bu korku ve kuşkuyu yarattı.
Hı hı.
Barış Pehlivan niçin ifadeye çağrıldı? Onu söyleyeyim, kamuoyuyla paylaşayım.
Lütfen.
Çünkü Manisa'dan getirilen gazeteci Hülya Kılınç ifadesi sırasında Barış Terkoğlu'nu tanımadığını ve Barış Terkoğlu'nu hiç görmediğini, haberi Barış Pehlivan'a gönderdiğini söylemişti.
Hı hı. Hı.
Şimdi böyle bir durumda normal olan Barış Pehlivan'ın ifadesini almaktır ama Barış Terkoğlu'nu da serbest bırakmaktı.
Doğru.
Şimdi çifte kavrulmuş olsun diye Barış Terkoğlu'nu tutukladılar.
Evet.
Bir de Barış Pehlivan ifadeye gelsin dediler.
Hı hı.
Şimdi burada önemli olan şu, basın kanunu var Türkiye'de. Basın hür ve özgürdür diyor basın kanunu. Bu nedenle de basın yoluyla işlenmiş suçlarda eğer eser sahibinin ismi varsa, eser sahibi belli ise sorumlu müdürün ya da genel yayın yönetmenlerinin sorumlu tutulamayacağını ve ceza verilemeyeceğini öngörüyor. Dikkat ederseniz bu hükme rağmen hem Barış Terkoğlu tutuklandı hem Barış Pehlivan ifadeye çağrıldı.
Evet.
Demek ki biz Türkiye'de basın yasası yok ve askıda demek ki.
Evet.
Geçersiz bir durumda.
Hı hı.
Öbür taraftan Murat Ağırel ifadeye çağrıldı.
Evet. Hı hı.
Saat 2-2.30 gibi ifade verecek ama Murat Ağırel'le ilgili de işte bir takım yaptığı kitaplarında dile getirdiği bu yeni cemaat örgütlenmeleri ve devletten bunlara aktarılan paralar, bir takım usulsüzlükler var. Ona karşı da bir susturma girişimi olabilir.
Hı hı.
Saat 2'den sonra daha netleşecek sorulan sorulara göre böyle bir durum var. Turgay Yıldız bir ihbarcı varmış ve bu ihbar nedeniyle çağrılmış. Şu anda serbest bırakıldı ve evine doğru gitti. O konuda bir sorun yok ama asıl büyük sorun Oda TV'nin BTK kararıyla kapatılması ve insanların, daha doğrusu kapatma değil de Oda TV şu anda çalışıyor, mevcut ama insanlar erişemiyor, erişim engellendi.
Hı hı. Evet. Evet. Erişemiyor. Evet. Evet.
İşte ilginçlik de bu Lale Hanım,
Hı hı.
herhangi bir haber için erişimin engellenmesi kararı mahkemeler tarafından alınabilir. Ama BTK ortada bir mahkeme kararı olmadan tüm erişimi engellemiş oluyor ki bu kanuna aykırıdır, bu hukuksuzdur. Bunun altını çizmek lazım. Yani şu birkaç gündür düşünce özgürlüğüne ve halkın haber alma hakkına karşı çok yoğun bir saldırı meydana geldiğini ve bu saldırının da bizzat iktidar tarafından yapıldığını söyleyebiliriz.
Evet. Bu söylediğiniz önemli. Aslında hani o kadar sık oluyor ki biz de vakıf oluyoruz bunlara ama Oda TV'nin BTK tarafından erişime engellenmesi mahkeme kararı olmadan yapıldı. Hukuksuz bir durum var yani ortada.
Elbette, çünkü daha önce mahkeme kararı sadece ve sadece MİT mensubunun cenaze haberine ilişkindi.
Hı hı.
O yasaklandı, erişim engellendi. Anlıyorum, bir şey demedik, bir mahkeme kararı ama daha tabii
Peki burada bir araya girebilir miyim Celal Bey? Daha önce bu haberle ilgili ayrıntılar İyi Partili Sayın Ümit Özdağ tarafından dile getirilmemiş miydi?
doğru.
Evet.
O nedenle de Ümit Özdağ'la MHP Genel Başkan Yardımcısı mı Semih Çetin arasında bir atışma ve bir tartışma da var.
Evet. Evet.
Bugün de gündeme yansıdı.
Evet.
Fakat bütün bunları dikkate almıyor yetkili makamlar.
Hı hı.
Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı biliyorsunuz İrfan Fidan başkanlığında Cumhuriyet Başsavcısı o.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle ben son günlerdeki bu tavır ve davranışlardan sonra Çağlayan Adliyesi için artık fidanlık tabirini kullanıyorum. Çünkü bu kadar hukuka aykırı, bu kadar düşünce özgürlüğünü budama girişimi olan bir dönem yaşamadık. Bu nedenle fidanlık diyerek bir
Benzetme.
simge, evet, simge yaratmak ve eleştiri yapmak istiyorum. Hakikaten orası adliye mi, fidanlık mı?
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde daha da iyi anlayabileceğiz.
Şimdi Celal Bey, özellikle bu iki Barış ve Murat Ağırel tabii, cemaat ve tarikatlar başta FETÖ olmak üzere aleyhinde yorumları, yazıları var, haberler var. Oda TV'de özellikle. Zaten
Çok haklısınız. Ortak nokta o.
evet.
Bakın, ortak nokta Fethullah Gülen yerine ikame edilmek istenen cemaatlerle ve cemaatlere aktarılan paralarla ilgili yaptıkları haber nedeniyle fincancı katırlarını ürkütmüş bulunuyorlar.
Hı hı, hı hı, evet.
Evet, haklısınız.
Yani çok karmaşık bir durum. Hani FETÖ'yle mücadele bir yanda, bu karşılaştığımız tablo son derece aksi. Yani akıl mantık kabul etmiyor. Nasıl bir mücadele bu FETÖ'yle? FETÖ'nün ekmeğine yağ sürülüyor adeta. Barış'ın söyledikleri çok ilginç. İşte FETÖ'cüleri sevinçten çıldırtmıştır. Benzeri ifadeler kullanmıştı.
Biraz daha ileri gidelim mi?
Buyurun.
Şöyle, Barış Terkoğlu dün ziyaret etmek isteyen bizim büromuzun avukatlarından Fuat Selvi
Hı hı.
içeri girdiği zaman karşı şeyde de görüşme odasında da
Hı hı.
Ahmet Altan varmış.
Evet.
Şimdi bu nedenle gardiyanlar güvenlik zafiyeti olabilir, sizi başka tarafa alalım diyerek Fuat Selvi ile, avukat Fuat Selvi ile Terkoğlu görüşmesini başka bir odaya almışlar. İroniye bakar mısınız?
Evet.
Yani ve bulunduğu yerde çok sayıda FETÖ'cü ve çok sayıda Adnan Oktar örgütünün sanıklarının bulunduğu bir cezaevinde bulunuyor şu anda Barış Terkoğlu.
Hı hı. Hı hı.
Güvenlik açısından herhangi bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum ama işte kimlerle birlikte hangi cezaevinde diye düşünürseniz bu ironiyi kolayca çıkarabilirsiniz.
Evet, son derece ilginç bir durum gerçekten. Peki şimdi bu Oda TV'ye dönecek olursak Celal Bey, bir hukuksuz durum var ama ne olacak peki? Yani Oda TV bir şekilde paylaşımlarını ve YouTube üzerinden yayınlarını sürdürüyor.
Bildiğim, evet, yapacak. Dün ben bir tweet attım.
Evet.
Oda TV'yi kapatırsınız ama hani meşhur bir Ankara şarkısı var. Bize her yer
Hı.
şey derler, Ankara derler.
Evet. Çok uyarlanıyordu o mevcut duruma göre.
Onun gibi. Evet, evet, onun için söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi Oda TV'ye, sosyal medya, her yer Oda TV. Her tarafta Oda TV'nin haberleri paylaşılacak. Yani böyle bir şey yok. Fakat asıl önemli olan bunun arkasında bir başka örgütün, bir başka gücün, bir başka oligarşik grubun olması.
Hı hı.
O da saraya yakın ve pelikancılar dediğimiz bir grubun olması.
Hı hı.
Bu pelikancılar lafını söyleyenlere medyada mutlaka bir yaptırım uyguluyorlar.
Evet.
Biraz bekliyorlar ama sonuçta işte fidanlığı da şey olarak kullanarak, sopa olarak ya da ölç aracı olarak kullanarak önce fidanlığa çağırıyorlar insanları, arkasından da kelepçeleyerek cezaevine gönderiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Daha önce de bu konuyla ilgili sizinle bir başka konunun devamında konuşmuştuk. Yani adalette şu anda pelikancılarla bir güç savaşı var herhalde, değil mi? İki grup arasında.
Var ama şöyle beni hayal kırıklığına uğratan bir durum da var. Adalet Bakanı dünyanın en hızlı fezlekesini hazırlayıp gönderdi. Sen eğer pelikancılarla ya da İstanbul'daki bir oligarşik yapılanmayla bir Adalet Bakanı olarak mücadele ediyorsan hukuka saygılı olman lazım.
Kürsü masuniyeti ya da Türkçe deyimle yasama sorumsuzluğu dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
Dokunulmazlık kalkar ama yasama sorumsuzluğu kalkmaz. Bu anayasal kuraldır.
Hı
Hiçbir iktidar yasama sorumsuzluğunu kaldıramaz. Buna rağmen sen bir fezleke düzenliyorsan sen hukuku baştan sona sildin demektir ey Adalet Bakanı.
hı.
O bakımdan yani bu savaşlar aslında yer kapma ve güç savaşları, siyasi iktidarda yer tutabilmek, alan alabilmek, daha fazla yüzey kapabilmek savaşları olarak görüyorum.
Hı hı. Evet.
Böyle.
Valla ne diyeceğimi bilemiyorum hakikaten. Hani bir şeyler düzelir mi diye umutlanıyoruz ama her geçen gün, ertesi gün daha kötü şeyler oluyor ne yazık ki. Bu da o olaylardan biri. Söylenecek söz kalmadı artık hakikaten. Yani basın ve medyanın bu kadar baskı, zulüm altında olduğu günlerde ne söylenebilir, ne denebilir?
Evet, yani şöyle diyebiliriz aslında bu şiddetlenmesi daha çok bu düşünce özgürlüğü karşıtlığının AKP zihniyetinin toplum nezdinde, halk kesiminde büyük bir erimeye tabi olduğunun göstergesidir.
Evet.
Eriyiş ya da geriye gidiş ya da yokuştan aşağı doğru, o zirveden aşağı doğru kayış çok süratlendi.
Hı hı,
Çok hızlı gidiyor. Bu hız siyasi iktidarın başını döndürdü.
hı hı.
Eyvahlarla işte bir taraftan da şeyi izliyoruz. Bu Suriye'deki görüşmeleri, Suriye'deki görüşmelerdeki yapılanlar, yani bir gün önce Şehitler Tepesi boş kalmayacak diye nara atarken ikinci gün yaptığın anlaşmayla Şehitler Tepesi'nin boş kalmasını istiyorsun.
Evet. Evet. Ya.
Hani boş kalmayacaktı? Niye? Yani bir defa yanlışlığın, sakatlığın temeli o. Ne demek Şehitler Tepesi boş kalmayacak?
Evet.
Yani Şehitler Tepesi boş kalmayacak lafını örnek aldığınız Arif Nihat Asya şiirinde söylemiş ama bunu söylerken bayrak gönderinin, bayrak direğinin bekçilik yapacağını söylemiş.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli şehit gelsin anlamında kullanmamış.
Evet.
Okuduğunuzda anlamıyorsunuz. Ben ne diyeyim?
Doğru. Çok farklı bir anlam var orada tabii.
Tabii.
Evet.
Okuduğunuzda anlamıyorsunuz. Şehitler Tepesi boş kalmayacak. Bayrağımız bekliyor demek istiyor.
Evet.
Sen kalkıp onu Şehitler Tepesi boş kalmayacak, her gün şehit gelsin diye yorumlarsan böyle sakil duruma düşersin.
Evet. Valla bu gelinen noktada tabii Rusya'da yapılan görüşmeden sonra İdlib'deki şehitlerimize zaten çok yüreğimiz yanıyor ama daha da yandı açıkçası.
Yani elbette oraya gidiş sebebin, orada bulunma sebebin 30 kilometre tampon bölge kuracağım deyip de 6 kilometreye razı olman, yani Astana sınırlarına çekilmen ya da o Astana sürecinde ve Soçi'deki mutabakata göre yeniden silahlı grupları temizleyeceğim gibi bir mükellefiyet altına girmen, Suriye, Rusya ile beraber çalışacağım demen, yani bugüne kadar yaptıklarının niye olduğunu sorguluyor ve soruyor açık yani.
Hı hı. Evet,
Niye bu kadar can kaybettik peki biz?
maalesef. Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Ülgen.
Dış politika, evet, dış politikamız kötü bir dış politika.
Evet, evet.
İnşallah daha güzel şeyleri de birlikte konuşuruz Lale Hanım.
Umuyorum inşallah Celal Bey. Çok teşekkür ediyoruz efendim değerli yorumlarınız için.
Başarılar diliyorum. Hadi Şaban Bey'e de çok selamlar ve saygılar.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Hoşçakalın.
Evet sevgili izleyiciler, bizim TV'de Celal Ülgen'le konuştuk. Avukat Celal Ülgen'le aslında Türkiye'nin şu andaki panoramasını değerlendirdik. Basın ve medyada fikir özgürlüğünde neler oluyor? Bir yandan Rusya'daki görüşme, Suriye'de Türkiye bundan sonra ne yapacak noktasında bir adım atıldı, bir sonuç çıktı. Bütün bunları konuştuk. Bir başka yine bizim TV'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.